Emeklilere bayram ikramiyesine zam belli oldu iddiası. Kurban Bayramı'nda 2300 liralık sürpriz geliyor. Emekli bayram ikramiyelerine zam gelecek iddiası milyonlarca emeklide heyecana neden oldu. Hükümet emeklilerin bayram ikramiyelerini iyileştirmek için çalışma başlatmıştı. Temmuz'da ikramiyelerin 2300 lira hesaplara yatacağı konuşuluyor. İşte detaylar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Temmuz ayında emeklilerin ikramiyeleri ve maaşlarına enflasyon oranları nispetinde zam yapılacağını açıkladı. Bilgin, küresel ekonomik krizin önemli sonucu olan enflasyona karşı çalışanları ve emeklileri koruyacaklarını bildirdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, işte bugünlerde bitirdik, son değerlendirmeleri yapıyoruz. 3600 ek gösterge meselesinin çözümünü bu ay sonu itibarıyla tamamlamış olacağız. Bitti zaten, son düzenlemeleri yapıyoruz. İşte sözleşmeli personel meselesi var, EYT meselesi var, bunların hepsi bizim önümüzde. Dosyaları adım adım açıyoruz ve sorunu çözdüğümüzde kamuoyumuzla paylaşıyoruz. Emekçi, çalışan, işçi ve emeklilerin endişe etmemesini isteyen Bilgin, bizim görevimiz onları enflasyon karşısında da korumak, tahribatlara karşı da korumak, onları tıpkı gıdanın geleceğini düşündüğümüz gibi emeğimizi, emeklilerimizi, insanımızın geleceğini de düşünmek mecburiyetindeyiz. Bu aynı zamanda benim görevim, dedi. Emekli bayram ikramiyelerine %100'ü aşacak zam geleceğine yönelik iddialar gündem oldu. Kulislerde konuşulanlara göre 2022 Kurban Bayramı ikramiyesinde %100'ü aşacak bir artış olması bekleniyor. Söz konusu artışın yapılması halinde emeklinin Kurban Bayramı öncesinde alacağı bayram ikramiyesinin 2300 TL olacağı ifade ediliyor. Bu yıl 9 Temmuz Cumartesi gününde idrak edilecek Kurban Bayramı öncesinde emeklilerin hesaplarına yine bayram haftası öncesinde ödemelerin yapılması bekleniyor. 3 ila 8 Temmuz tarihleri arasında ilgililerin hesaplarına bayram ikramiyesi ödemelerinin yapılacağı ifade ediliyor. 2022 yılında bayram ikramiyeleri emeklilerin yanı sıra birçok farklı kesimden vatandaşın hesabına aktarılacak. Temmuz ayında 2022 yılının son bayram ikramiyesi ödemelerinden yararlanacak kişiler arasında birçok kişi yer alıyor. 2022 Kurban Bayramı ikramiyesi yine şu kişilere ödenecek: ölüm aylığı alanlar, şehit yakını ve gaziler, vazife ve harp malullü aylığı alanlar, geçici köy korucuları, er ve erbaşlar, şeref aylığı alanlar, şampiyon sporcular, terörden zarar görmesiyle aylık bağlanan siviller. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.